Safahat Mehmet Akif Ersoy. Gölgeler. Şark. Musallat hiç göz açtırmaz da Garb'ın kanlı kâbûsu. Asırlar var ki İslam'ın muattal beyni bâzûsu. Ne gördün, şarkı çok gezdin diyorlar. Gördüğüm yer, yer. Harâb iller, serilmiş hânümanlar, başsız ümmetler. Yıkılmış köprüler, çökmüş kanallar, yolcusuz yollar. Buruşmuş çehreler, tersiz alınlar, işlemez kollar. Bükülmüş beller, incelmiş boyunlar, kaynamaz kanlar. Düşünmez başlar, aldırmaz yürekler, paslı vicdanlar. Tegallübler, esâretler, tehakkümler, mezelletler, riyâlar, türlü iğrenç ibtilâlar, türlü illetler. Örümcek bağlamış, tütmez ocaklar, yanmış ormanlar. Ekinsiz tarlalar, ot basmış evler, küflü harmanlar. Cemâ'atsiz imamlar, kirli yüzler, secdesiz başlar. Gazâ namı ile dindaş öldüren bîçâre dindaşlar. Ipıssız âşiyanlar, kimsesiz köyler, çökük damlar. Emek mahrûmu günler, fikri ferda bilmez akşamlar. Geçerken ağladım geçtim, dururken ağladım durdum. Duyan yok, ses veren yok, bin perişan yurda başvurdum. Mezarlar, ahiretler, yükselen karşında dura dur. Ne topraktan güler bir yüz, ne göklerden güler bir nur. Derinlerden gelir feryadı yüz binlerce alamın. Ufuklar bir kızıl çember, büyük boynunda İslam'ın. Göğüsler hırlayıp durmakta, zincirler daralmakta. Bunalmış kalmış 350 milyon cansa gırtlakta. İlahi, gördüğüm alem mi insaniyetin mehdi, bütün umranı tarihin bu çöllerden mi yükseldi? Şu zairsiz bucaklar mıydı vahdaniyetin yurdu? Bu kumlardan mı Allah'ım nebiler fışkırıp durdu? Henüz tek berk iman çakmadan cevvinde dünyanın, bu göklerden mi ya Rab coştu sağanak sağanak edyanın?
Serendipler şu sahiller mi, Cudiler bu dağlar mı? Bu iklimin mi İbrahim'e yol gösterdi ecramı? Haremler, Beyt-i Makdisler bu topraktan mı yoğruldu? Bu vadiler mi dem tuttukça bihuş etti Davud'u? Hiralar, Tur-i Sinalar bu afakın mı şehkarı? Bu taşlardan mı yer yer taştı Ruhullah'ın esrarı? Cihanın garbı vahşet zar iken şarkında karnaklar, haremler, seddi Çinler, tak-ı kisralar, havernaklar, İremler, Suri Babiller, sema peyma değil miydi? O maziler, ilahi, bir yıkık rüya mıdır şimdi? Ne yapsın, na ümit olsun mu şarkın intibahından? Perişan ruhumuz, haib, dönerken bargahından. Bu haybetten usandık biz, bu hüsran artık el versin. İlahi, nerede bir nefhan ki donmuş hisler ürpersin? Serilmiş sineler, kabusu artık silkip üstünden. Hayat elbette hakkımdır desin, dünya değil derken. İstanbul, 19 Eylül 1334, 1918. Seslendiren Abdullah Can.